Evet, hiç duymadığınız oyunların 10. bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yine birbirinden bağımsız bir ton oyunumuz var. Genellikle roguelite ağırlıklı hatta bu sefer ve bir iki tane de Doom varimsi oyun var. Gelin bakalım ne var ne yok. Ben yine kapanışta geleceğim. Biliyorsunuz klasik. İsterseniz videoya geçelim. Daha sonra ben geleceğim ve hangisini daha çok sevdim onu size söyleyeceğim. Şimdilik ben kaçtım. Hadi videoya geçelim. Chains of Fury, Doom benzeri bir FPS. Görsellik açısından ne kadar benzese de oynanış açısından Doom ile hiç alakası olmadığını söyleyebilirim. Chains of Fury klasik adam öldürmenin yanında bunu bir combo sayacı ve puan ile birleştirilmiş bir hale. Siz adam öldürdükçe puan artıyor ve bu puanlarla silah alıp daha fazla puan kasıp daha çok silah alıyorsunuz. Bir de ayrıca tırnak içinde öfke barınızı doldurup sınırsız mermi ve ikili silahınız ile daha çok adam öldürüp puan kasıyorsunuz. Yani puan kasma oyunu diyebilirim sanırım. Bu döngüde ilerleyen bir oyun. Açıkçası oyunun görselliğini görünce baya böyle bol silahlı adam kestiğimiz bir şey sanmıştım ama öyle olmadı. Oyunu anlamak biraz zaman aldı ve nedense oyun manuel save kullanıyor. Tamam, oyuna girerken tutorial'ı okumamanın bir salaklığı var bende, onun bir şey demiyorum. Ama bence oyun kendini çok iyi anlattığını da düşünmüyorum ya. Yani birazcık daha karmaşık bir oyun bu. Ayrıca bazen save almayı unutup oyun sizi bayağı başlara falan atıyor ve bu çok sinir bozucu. Yine de görsellik, farklı oynanış tarzı için Chains of Fury'ye bir şans verebilirsiniz. Belki de sizi benden daha çok sever. Hands of Necromancy 2. Yine Doom varimsi bir oyun. Hands of Necromancy size iki farklı karakter sunuyor ve yapılabilecek şeyler aynı olsa da oynanış açısından ufacık farklılıkları var. İşte biri kılıç, diğeri hançer, birisi üçlü ateş topu atıyor, diğeri daha alan vuran bir sihir atıyor gibi. Onun dışında haritalarda gezip dönüşebileceğiniz farklı yaratıklar bulup bölümlerde ulaşamayacağınız yere ulaşmanızı sağlayan dönüşümleri bulup daha da ilerlediğiniz bir yapıya sahip. İlerledikçe farklı büyüler buluyorsunuz. Yine çeşitliliği sağlayan güzel bir etmen. Doom gibi görseller sahip oyunları seviyorsanız buna da bir şans verebilirsiniz. Bence sizi benden daha çok bu da eğlendirecek gibi duruyor. Mark of the Deep. Roguelite türünde ölüp ölüp dirildiğiniz, kısa yollar açtığınız ve düşman, boss kestiğiniz başka bir oyun. Mark of the Deep'i özel yapan çok bir şey yok. Sadece estetik açıdan biraz hoşuma gitti ve bayağı roguelite'a giriş oyunu olarak tanımlayabileceğim de bir oyun olduğunu fark ettim. Genel olarak oyunda harita dizaynı kısmında eleştirebileceğim tek şey bir harita olmaması ve sanırım fast travel yapamıyoruz. Oynadığım sürede inanılmaz bir eksiklik oldu bu. Kayboldum, kendimi bulamadım vesaire. Düşmanların dizilimi, saldırıları gayet iyi ama dediğim gibi harita olmayınca her yer birbirine girebiliyor. Bunun dışında bir yakın bir de haritayı gezdiğince bulduğunuz uzak mesafe bir silahınız var. Bunları düşman dövmek dışında ulaşamadığınız yerlere ulaşmak için kullanıyorsunuz. Oyuna öyle inanılmaz bir derinlik katmıyor ama bir tık oynanışı eğlendirdiğini söyleyebilirim. Öldürdüğünüz düşmanlardan aldığınız altınlar ile tüccardan satın aldıklarınız save noktalarında farklı ürünleri kullanarak kendinize bazı ekstra özellikler katabiliyorsunuz. Veya bulduklarınızı da yapabiliyorsunuz aynı şekilde. Daha sonrasında bildiğiniz roguelite. Öyle öyle haritada gezip özelliklerle yeni yerlere gezmek falan var. Giriş seviyesi bir oyun olarak bakabilirsiniz. Bence sizi türe bayağı bir alıştırır bu ya.
Rogue Loops. Mark of the Deep'in aksine hem görsel hem mekaniksel açıdan beğendiğim bir oyun oldu. Şu an oynanabilir iki karakter var ama oyun tam sürüme ulaştığı zaman bütün aile fertleriyle oynayabileceğiz. Mekaniksel açıdan oyun güzel olduğu gibi ve ayrıca tatmin edici. Diğer roguelite'lardan farklı olarak bu oyunda bulunduğunuz odalar var. Eğer Curse of the Dead Gods oynadıysanız bu size biraz tanıdık gelebilir. Eğer hiç bilmiyorsanız oyunda hem bir lanet hem de bir yetenek muhabbeti vardı. Bir özellik iyi, bir özellik kötü şeklinde. Size hem avantaj hem de dezavantaj sağlıyor. Siz de size en uygun olanı seçip ilerliyorsunuz vesaire. Rogue Loops aynı olayı odalara uyarlayarak hem size yarar sağlayacak şeyi seçip hem bir tane de zarar seçtirip boss'a kadar farklı farklı özellik seçiyor ve bu özelliği hem size uyguluyor hem de odaya bir lanet ekliyor gibi düşünebilirsiniz. Bu sayede oyunun sıkıcılaşması önlenip daha çok oynama isteğini arttırmasının yanında her room farklı bir güç, farklı tarzda bir oda, düşmanlar görmek için bir bahane gibi bir şey. Yani farklılaşıyor. Rogue Loops gerçekten de listede roguelite türünün oyunu ve beğendiğim bir oyun oldu. Ayrıca şu anki iki karakter bile birbirinden farklılar. Komboları olsun, kombinasyonları olsun denemek çok eğlenceli. Boss savaşları da bir tık zor ve refleks istiyor. Siz hem bir Türk oyunu oynamak hem de güzel bir roguelite oynamak isterseniz Rogue Loops tam size göre olduğunu söyleyebilirim. Mükemmel yapmasa bile yaptığı şeyleri iyi yapıyor. Super Sketch Bob. İlk etapta Sonic benzeri oyun 2 olarak planlasam da buraya koymak daha uygun gibi geldi. Bob bir platform oyunu. Sonic benzeri aşırı hızlı olmasa da bir karakter. Çünkü rengi mavi, akıcı kontrolleri, resim çizme gibi mekanikleri çok hoş bir bölüm dizaynıyla harmanlayarak bizlere sunmuşlar. Oynadığım oyunlar arasında en sevdiğimin bu olduğunu söylemem gerek. Büyük küçük fark etmeksizin platform olunca böyle ekstra bir kanım ısınıyor benim oyunlara. Yine Bob'un yaptığı en unik mekanik bazı engelleri elimize tuttuğumuz kalem ile kendimize yol yaparak geçmemiz. Bölümü isterseniz belli bir sayıda, isterseniz kafanıza göre farklı şekillerde ve özelliklere sahip çizdiğimiz aletlerle bitirebiliyorsunuz. Performansınızı ve kullandığınız kalem sayısına göre rank alıyorsunuz. Tıpkı Sonic'lerde olduğu gibi. Yani buradaki kısım tabii ki de rank kısmı, diğeri değil. Ayrıca oyunda boss savaşları da var. Çok basitler ama olduğu için mutlu olduğunuz şeyler. Super Sketch Bob hepinizin oynamanız için önerdiğim bir platform oyunu. Ayrıca eğer oyuna destek verirseniz, yani satın alırsanız bu oyuna bir Türkçe gelebileceği de söyledi yapımcı. Yani bunun dışında oldukça temiz bir oyun olduğunu söyleyebilirim. Oyunda sadece oynarken bir tane hata gördüm. Bayağı bölümün sonuna gittiğimde oyun beni bir sonraki bölüme geçmeme izin vermiyordu. Ayrıca yeteneklerimi falan kullanmamı da izin vermiyordu. Bunu yapımcıya bildirdikten sonra birkaç saat içinde hemen oyunu toparladılar. Yani oyunlarına bu kadar önem veren bir yapımcının oyunu desteklemenizi ve platform seven arkadaşları da bu oyunu oynamasını şiddetle tavsiye ediyorum. Destekleyin arkadaşlar. Gayet güzel bir oyun. AWAKEN Astral Blade. Souls-like Metroidvania özelliklerini birleştirip üstüne de biraz hızlı bir aksiyon eklenmiş bir oyun. AWAKEN görsellik bakımından azıcık böyle ucundan bir Ori'yi andıran bir oyun. Yani yanlış anlaşılmasınız. Görselliği veya oturaklığı veya mekaniksel çeşidine sahip değil. Basit bir alternatif olduğunu söyleyebilirim. Klasik Souls'ların aksine daha hızlı, combo odaklı ve bu sırada boss kesip özellik alıp haritada gezdiğiniz, ara ara görev yaptığınız bir oyun. Metroidvania ve Souls-like'da basit bir şey arıyorsanız Astral Blade'e bakabilirsiniz. Yani aşırı basit olduğunu unutmayın arkadaşlar. Yine de basit yapısı da olsa oyun bir yerden sonra böyle bir çok sıkıcılaştığı için yani beni pek açmadı ama muhtemelen ilk defa bir oyun oynayacaksanız bu tarzda tam bir giriş oyunu hani. Bayağı alt seviyelerde, daha sonra üst seviyelere çıkaraktan Metroidvania türüne sevginizi bence güzelce besleyecektir bu. Warden's Will. Açıkçası oyun benim için biraz sıkıcıydı. Risk of Rain'den esinlenmiş olmasına rağmen onun yarısı kadar eğlenceli olmadığından beni kolayca kendinden sıktırdı. Warden's Will'ın başlangıç animasyonu çok güzel, onun hakkını yemeyeyim. Oyunun mekanikleri, karakter kontrolleri, konsepti vesaire güzel. Sadece oyunda böyle anlatamadığım bir eksiklik var. Ayrıca bu bir Türk oyunu ve neredeyse Risk of Rain kadar iyi olabilir. Dediğim gibi sadece beni çok açmadı. Muhtemelen kasılmanın çok uzun sürmesiyle alakalı bir şey bu. Çünkü Risk of Rain'de bu kadar uzun sürmüyordu. Temel mekanikler falan sağlam ama. Yani çalışan bir oyun. Roguelite seviyorsanız ve Risk of Rain'i ayıla bayıla oynayıp bir alternatif arayan biriyseniz Warden's Will size bana verdiğinden daha çok keyif verecektir. Ama dediğim gibi yani beni pek açmadı bu oyun. Evet. Video bu kadardı. Sanırım Rogue Loops ve Bob'u gayet beğendiğimizi anlamışsınızdır. Yani oynadığım oyunlar arasında bir tanesi platform olduğu için Bob. Diğeri de gerçekten hiç beklemediğimden eğlenceli bir Türk oyunu oldu. Çok saçma bir cümle kurdum. Her neyse. Yani normalde bildiğiniz gibi bizim oyunlarımız bir tık daha kötü olabilir ama Rogue Loops gerçekten güzel bir oyun olmuş. Yani hatta yabancı Mark of the Deep yabancı bir oyun olması lazım. Yanlış da olabilir, hiç bilmiyorum ama yabancı bir firma çünkü bana attıkları mail yabancıydı. Global oynamadılarsa. Yani ondan daha iyi olduğunu düşünüyorum. Hem görsel açıdan hem mekaniksel açıdan. Ayrıca daha fazla yetenek falan kullanıyorduk. Yani çeşitlilik anlamında da daha iyiydi. Ama tabii konumuz bu değil. Dediğim gibi video izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Muhtemelen bundan sonra Game Pass videosu izleyeceksiniz. Daha sonra katıl arkadaşım size bir video var, o gelecek. Ve ayrıca Sonic Racing oyununa da video yapacağım. Merak etmeyin. Şimdilik benden bu kadar.
GTA 6 elimde lan, elimde. GTA 6 var.